Başladı.
Hadi hadi hadi. Hadi, hadi çabuk.
Amcanlar ısınma giderlerini yarıya indirmek için ne yaptı?
Yalıtım.
Ne oldu diyordu yani?
E mucize.
Evlenirken beyaz eşya aldınız, ne sınıfıydı?
Bol artılı. Az elektrik harcıyor.
Evet.
Ne demek yani bu?
Akıllılık.
Ahmet bazen toplu taşıma kullanıyorsun.
Evet.
Kısa mesafe yürüyorsun ya, neden?
Tamam. Doğa için.
Araba az yaksın diye iki bin beş yüz devirde kullanıyorsun. Camı klimayı aynı anda açmıyorsun ya. Bu nasıl kullanım oluyor?
Verimli.
Ne verimliliği?
Üç, iki, enerji verimliliği.
Enerji verimliliği.
Enerji verimliliği tabii.
Aynı kapasitedeki ürünlerden verimli olanı tercih et, aklınla verimli yaşa.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün dersimiz fen bilimleri. Fen bilimlerinde bugün yeni bir üniteye başlıyoruz. Fen bilimleri altıncı ünitemiz İnsan ve Çevre. Peki bu ünitede neler öğreneceğiz çocuklar? Yaşam için gerekli kaynaklarımız nelerdi? Bunları öğreneceğiz. Ve bu kaynakların tasarruflu kullanımına yönelik bilgi ve becerileri nasıl kazanacağımızı öğrenmiş olacağız. Evet çocuklar, günlük yaşamda kaynakları tasarruflu kullanmak için sizler neler yapıyorsunuz? Eminim günlük hayatımızda kaynakları tasarruflu kullanmak için bütün insanlar gibi sizler de üzerinize düşen görevleri yapıyorsunuzdur. Peki bizim günlük yaşamda kullandığımız kaynaklar nelerdi? Bunların tasarruflu kullanımı için neler yapmalıyız? Gelin hep beraber tekrar hatırlamış ve öğrenmiş olalım. Evet çocuklar, bu ünitede konu başlıklarımız şu şekilde olacak. Öncelikle kaynakların kullanımı konusunu öğreneceğiz. Daha sonra elektrik tasarrufu, suyun tasarrufu, besinlerin tasarrufu, yeniden kullanmanın önemi ve son olarak geri dönüşüm konularını öğrenmiş, hatırlamış, tekrar etmiş olacağız. Çocuklar, bu konuların benzerini sosyal bilgiler dersimizde de bilinçli tüketici konusunda aslında öğrenmiştik. Fen bilimlerinde bunu tekrar biraz daha detaylı olarak öğrenmiş ve tekrar etmiş olacağız.
Çevre neydi çocuklar? Biz çevre diye ne ediyoruz? Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortama biz çevre diyoruz. Canlılar sürekli olarak çevre ile etkileşim halinde yaşamlarını devam ettirmektedir. Canlılar besin, su, elektrik ihtiyacını karşılamak için sürekli olarak çevredeki kaynakları kullanır. Besin ihtiyacımızı karşılayabilmek için toprağa, suya ve hayvansal gıdalara ihtiyacımız vardır. Çocuklar, dünyamız canlıların yaşayabileceği koşullara sahip olduğu bilinen tek gezegendir. Bu yüzden kaynaklarımızı tüketirken çok özenli davranmalıyız. Bitmeyecekmiş gibi görünen bu kaynaklar maalesef insanların bilinçsizce davranışları sonucu hızla azalmaktadır. Dünyada, ülkemizde nüfus artışı ile birlikte kaynakların kullanımı da artmıştır çocuklar. Elektrik, su, besin ve diğer kaynakları özenli ve gerektiği kadar kullanmalıyız. Tasarruf için kaynaklarımızı bilinçli tüketmeliyiz. Peki bilinçli bir tüketici nasıl olurdu? Sosyal bilgiler dersinden hatırlayacaksınız. Şöyle hızlıca tekrar etmek istiyorum. Bilinçli bir tüketici öncelikle ihtiyaçlarını göz önünde bulundururdu. Satın aldığı bir şeyi yararlı olmasını amaçlardı. Aldığı şey işine yarar mı, yara, yaramaz mı buna bakmalıydı. Planlı ve amaçlı alışveriş yapmalıydı. Çevreye zarar vermeyen sağlıklı ürünleri tercih etmeliydi. En uygun fiyatı araştırarak en kaliteli ve en uygun fiyatlı ürünleri almalıydı. Ve mal ve hizmet satın aldığında tüketici olarak haklarını da bilmeliydi, değil mi çocuklar? Bunların hepsi bilinçli bir tüketicinin yapması gereken, dikkat etmesi gereken davranışlardı. Evet çocuklar, kaynaklarımızdan birincisi elektrik. Bizler elektriği tasarruflu kullanabilmek için neler yapmalıyız? Bu konuda nelere dikkat etmeliyiz? Gelin hep birlikte hatırlayalım.
Bildiğiniz gibi elektrik yaşamımız için çok önemli bir kaynaktır. Aynı zamanda çocuklar, elektrik üretimi çok masraflı bir iştir. Bu yüzden elektriği tasarruflu kullanmak için bazı önlemler alınabilir. Bu önlemlerin neler olduğunu günlük hayatımızda belki birçoğunu uyguluyoruz, belki bazılarını ihmal ediyoruz. O yüzden elektrikli, elektriği tasarruflu kullanmak için neler yapılabilir? Hangi önlemler alınabilir? Tekrar bir gözden geçirelim. Evet çocuklar, saç kurutma makinesi. Banyodan çıktıktan sonra saçlarımızı kuruturuz değil mi? Saçlarımız ıslak kalmaması için. Peki bununla ilgili şu bilgiyi biliyor musunuz? Kurutma makinesinin on dakikada çalışması bir lambanın üç saat yanmasıyla aynı değerde elektrik tüketiyor. Banyo yaptıktan sonra saçlarımızı önce havluyla kurulayıp daha sonra kurutma makinesiyle kurutursak daha az çalıştıracağımız için elektrik tasarrufu yapmış oluruz. Sizlere elektrik tasarrufu yapma konusunda bir öneri. Hatırlarsanız tasarruflu lambalardan bahsetmiştik değil mi? Aydınlatma teknolojileri konusunda. Evlerimizde mutlaka tasarruflu lambalar kullanmalıyız. Odalarımızda, koridorlarda gereksiz yanan ışıkları kapatarak yine elektrik tasarrufu sağlayabileceğimizi biliyorsunuz. Tasarruflu lambalara neden tasarruflu lambalar denilmiştir? Çünkü elektrik enerjisini akkor ampullere göre daha verimli kullandıkları için bu isimle anılıyor çocuklar. Tasarruflu lambalar deniyor. Bizler de evimizde bunlardan kullanmalıyız. Evet çocuklar, elektriği tasarruflu kullanabilmek için dikkat etmemiz gerekenlerden biri de evimizde yiyeceklerimizi sağlıklı ve taze tutmaya yarayan buzdolapları. Buzdolapları da çalışırken elektrik harcar değil mi? Evet. Peki biz buzdolabı alırken neye dikkat etmeliyiz? Enerji verimli, verimliliği A artı, A artı artı veya A artı artı sınıfı olan bir buzdolabı çocuklar en düşük enerjiyi tüketir.
Yani A sınıfı buzdolaplarının hepsi enerji verimliliği olan buzdolaplarıdır. O yüzden bizler, büyükleriniz evlere buzdolabı alacağı zaman A sınıfı buzdolaplarını tercih etmelidir. Enerji verimliliği aşağı doğru gittikçe, bu G, G sınıfına doğru geldikçe daha da artmaktadır çocuklar. Yine buzdolaplarının kapaklarını uzun süre açık bırakmak ya da sürekli açıp kapamak çocuklar elektrik enerjisi tüketimini artıracağından bu konuda da çok dikkatli olmalıyız. Sürekli buzdolabının kapağını açıp kapatmamalıyız veya açık bırakmamalıyız. Bu sayede elektrik enerjisinden tasarruf etmiş oluruz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte çocuklar, evlerimizdeki elektronik cihazların sayısı önemli ölçüde arttı, değil mi? Evlerimizde kullandığımız bilgisayar, yazıcı, televizyon, kablosuz telefon, ütü, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bu gibi araçlar çalışmadıkları zaman da bekleme modunda enerji tüketmeye devam eder. Bu nedenle kullanmadığımız elektrikli aletlerin düğmelerinin tamamen kapalı olduğundan emin olmalıyız. Örneğin televizyonumuzu izlemiyoruz ama köşesinde ışık yanıyor, kapalı. Düğmesinden kapatmalıyız. Geceleyin yatarken mümkünse fişini çekmeliyiz, değil mi çocuklar? Yine bu sayede elektrik tasarrufu yapmış oluruz. Elektrik süpürgeleri evlerimizi temizlemek için kullandığımız. Sık sık torbası doluyor. Peki biz bu torbayı dolunca mutlaka değiştirmeliyiz çocuklar. Bu işlem, yani değiştirdiğimiz zaman süpürgenin emme gücü yükseleceğinden yerleri daha çabuk temizleyecektir. Bu yüzden de daha az enerjiyle işi halletmiş olacağız. Bu da yine elektrik enerjisinden tasarruf etmemizi sağlayacaktır. Evet çocuklar, buzdolabından bahsetmiştik. Hangi tip buzdolapları almalıyız evlerimizde? Hangi buzdolaplarını kullanmalıyız? Tıpkı buzdolabında olduğu gibi bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi alırken de yine enerji verimliliği A sınıfı olan ürünleri tercih etmeliyiz.
Fakat çocuklar burada şunu düşünebilir yetişkinlerimiz, büyüklerimiz. Enerji verimliliği yüksek olan aletlerin fiyatı diğerlerine göre daha yüksek olabilir. Ama biz fiyatı yüksek olsa da bu aletleri uzun süre kullandığımızda elektrik enerjisinden tasarruf sağlayacağımızı düşünerek yine A sınıfı teknolojik ürünleri tercih etmeliyiz. Yine bu sayede elektrik enerjisinden tasarruf etmiş olacağız. Evet çocuklar, üç tane Japon bilim adamı. Isamu Akasaki, Hiroshi Amano, Shuji Nakamura. Geleceğe yön veren bilim adamlarından üç tanesi. Peki bu bilim adamları ne yapmış da acaba geleceğe yön vermişler? Bakalım neler yapmışlar. Evet çocuklar, bu üç bilim adamı iki bin on dört Nobel Fizik Ödülünü alan bilim adamlarıdır. Nobel, Nobel Fizik Ödülü dünya çapında teknolojiyle alakalı çalışma yapan, geleceğe yön veren üstün yetenekli bilim adamlarına verilen bir ödüldür çocuklar. Bu üç Japon bilim adamı aydınlatma enerji tasarrufu açısından çığır açan mavi led ışıkları icat eden insanlardır. Mavi led ışıkları biliyorsunuz değil mi çocuklar? Birazdan görüntüsünü de göstereceğim size. Günlük hayatımızda birçok yerde artık led lambalarda kullanılıyor. Japon uzmanlar aydınlatmada enerji tasarrufu açısından çığır açan ve kısaca led olarak anılan ışık yayan diyot sistemini geliştirdiler. Bu icat aydınlatmada enerji tasarrufu açısından çok önemlidir çocuklar. Mavi led ışıkların icat edilmesi. Evet çocuklar, mavi led ışıkların görüntüsü buna benzer. Bu buluş günümüzde tamamen yeni bir madde olan ve herkesin yararlandığı beyaz ışığın bulunmasına da katkıda bulunmuştur. Mavi led lambaların ışığın bulunması. Bilim adamlarının buluşu günümüzde birçok elektronik cihazda kullanılmakta ve enerji tasarrufu sağlayan aydınlatma sistemlerine olanak sağlamaktadır çocuklar. Yani bu bilim adamları bu işleri yaparken enerji tasarrufu sağlayan ürünleri bulmayı amaçlıyorlar. Bu yönde çalışmalar yapıyorlar ve insanlığa, çevreye, dünyaya faydalı oluyorlar.
Evet çocuklar, şu ana kadarki bölümümüzde neler öğrendik? Hemen bir hatırlayalım. Kaynaklarımızı bilinçli kullanmamız gerektiğini hatırladık. Bilinçli birer tüketici olmamız gerektiğini hatırladık. Elektriğin tasarruflu kullanımı için neler yapılabileceğini önerilerle hatırlamış olduk. Ve bilim insanlarının enerji tasarrufuna katkılarından örnek olarak mavi led ışıkların icat edilmesinden bahsettik çocuklar. Sizlerden ev çalışması olarak göndereceğim konu özetini fen bilimleri defterinize yazmanızı istiyorum. Konu ile ilgili test veya kitaptan vereceğim çalışmaları da yapacağız. Evet çocuklar, Fen Bilimleri altıncı ünitemiz uzun bir ünite. Konu başlıklarından ilk ikisini bu konu anlatım videomuzda anlatmış oldum. Bir sonraki konu anlatım videosunda ünitemizin diğer başlıklarını işlemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Evinizde yapacağınız küçük uygulamalarla büyük kazançlar elde edeceğinizi biliyor musunuz? Çamaşır makinenizi tamamen doldurup çalıştırın. Elektriğin akşam ondan sabah altıya kadar daha ucuz olduğunu unutmayın. Gereksiz yanan lambaları söndürün. Elektrik süpürgenizin torbasını sıkça boşaltın. İşiniz bitmeden beş dakika önce ütüyü fişten çekip mevcut ısıyla devam edin. Fırınınızı pişirme süresinden birkaç dakika önce kapatın. Bulaşık makinenizi tam doldurup çalıştırın. Buzdolabınızın kapağını uzun süre açık tutmayın. Televizyonunuzu düğmesinden kapatın. İşte bu kadar basit. Hem ailenizin hem Türkiye'nin ekonomisine katkı yapmak elinizde. Biz kadınlar için küçük, Türkiye için büyük bir adım.